Gözlerine bakınca senin delin olurum ben senin İyi ki de sevmişim seni sen benim ilk meleğim Ne olsun daha ne olsun Sen ne istersen gülüm olsun Bana kalırsa bebeğim bir kız bir de oğlum olsun Bana kalırsa meleğim Bir kız bir de oğlumuz olsun Ne olsun daha ne olsun Sen ne istersen gülüm olsun Bana kalırsa bebeğim Bir kız bir de oğlumuz olsun Bana